Şimdi Ömer amca sen kendi sülaleni anlat. Bilebildiğin yere kadar. Dedelerin, amcaların hepsinden bahset ama. Böyle bir şey yap.
Benim dedem Kurt Ömer'i.
Evet. Senin ismin öyle mi?
He, ben onun ismini vermiş babam.
Evet. Ondan ileri gidebiliyor musun? Biliyor musun?
Ondan ilerisini bilmem.
Ha. Yani lakabı neydi, adı neydi bilmiyor musun?
Kurt Ömer'iymiş bu kadar.
Kurdomar, evet.
İlerisini bilmiyorum.
Nereden gelmiş o? Buraya?
Bu şeyden geliyor gari. Orta Asya'dan o yandan.
Etme ya, ortası dur öyle ya.
Başka yere bilmem ben.
Ya bu Antalya yörükleri mi, Konya tarafı mı?
Onlar bura gelip buradan dağılık.
Ha.
Buldur'da var. Ondan sonra Seyde var.
Şimdi ha. Şimdi Kurdomar. Kurdomar'ın kaç kardeşi vardı mesela? Dedenin.
Kurdomar'ın iki kardeşi var.
Evet.
Biri Kurdun Kel,
Evet.
adı böyleymiş, başka adı var bilmiyorum.
Kurdun Kel.
Biri de Kurdomar'ı.
Evet.
Kurdomar'ın oğlu Mustafa.
Oğlu bir, birincisi Mustafa.
Hı.
Mustafa senin baban.
Tamam.
Tamam. Bir. En büyükleri mi?
En büyük babam, onun küçüğü Alem'im varmış.
Tamam. Ali. Ali Alem'in babamın arkadaşıymış, emsaliymiş.
Ha.
Tamam.
Senin çayda öğretmenlik yapıyor bir sene.
Hmm.
Orada imtihana giriyorlar. İmtihandan çıkınca
Evet. Hadi bak.
kadının biri diyor ki, bak diyor bu da ana çocuğu diyor.
Evet. Ha.
Bu puanı bunlar aldı da siz neden alamıyorsunuz demiş kadın öğretmeni.
Öğretmen.
Hı.
Ha. Vay anasını. Yıl olarak tahmini kaç yılları? bin dokuz yüz yirmi otuz arası değil mi? Öyle mi?
Ben otuz üç olduğuma göre daha biraz daha aşağıda olması lazım.
Evet. İşte yine yirmi otuz veya evet.
Heh, yirmilerde falan olması lazım.
Evet.
Orada kafasına bir ağrı dikiliyor bunun.
Ali'nin.
Ali'nin. Bura geliyor. Tabii babanla da konuşuyormuş. Babana diyor ki ben çok hastayım. Bunu ben atlatamayacağım demiş.
Allah Allah.
Uçak pilot olmak isterim. O imtihan verip de pilot olacağımmış.
Ha. Evet.
Oradan hastaneye geliyor. Bir hafta on beş gün sonra ölüyor.
Etme ya.
Tez ölmüş.
Demek daha genç yaşta ha.
E, gel. Ya ne diyorsun ya?
Vay anasını.
Benim Ali bile kocaman ya. Okulda bir sene çıkmış okuldan hemen öğretmen olmuş. Bir sene okun çocuk okutmuş gitmiş.
Evet. Vay anasını. Allah rahmet eylesin.
Onun nişanlısı
Evet.
İsmail Ebe, İsmail Ebe'niz, Molla Ali Osman'ın hanımı var ölen.
Ha, tamam biliyorum ha.
Oyumuşmuş.
Vay anam.
O ölünce
Evet.
Ee, baban kız kardeşi İmine. O hanımıymışmış babamın.
Evet. E.
Ondan da çocuk olmuş iki tane. Biri ben biliyorum elinden tuttum.
Evet.
Bağa götürüp üzüm yedirdim.
O anasını.
Başka konuşamazdı. Uf derdi.
Evet.
Gidelim derdi. Uf derdi. Ben elinden tutardım. Dinlene dinlene eve getirdim.
Ha.
Onun küçüğü bir daha oluyor çocuk. O da sırf et oluyor.
Ha.
Selamünaleyküm canım.
Kemik yok.
Hoş geldin.
E. Allah Allah.
Hiç kemik yok, et olmuş.
Allah Allah.
Baban kız kardeşi İmine Garin. Mustafa demiş ben bu böyle olmaz. Alemim de öldü ya, onun nişanlısını ben getireceğim demiş.
Evet.
Eşim olarak, gönüllü bak, eşim olarak getireceğim demiş.
Ha.
Düğün etmişler, getirmişler.
Evet.
Nereye e, şey diyorsunuz Meryem?
Vallahi ebemin deyişi.
Bitli şeyi nereye koyuyorsun?
Kur, kur devesinin yani.
İki sene, hı,
E.
Ya var.
iki sene, bayağı, bayağı bir sene falan anca geçirmişler.
E.
Buna katmayın bunu. Bunu ayrı.
İmine anamız gari. Kovmuş gitmiş. Baban ile. Varıyor getiriyor bir daha. İki üç gün duruyor yine gidiyor. Bir daha getiriyor bir daha gidiyor.
Allah Allah.
Sonunda demiş ki Mustafa ben edemeyeceğim. Siz mutlu olun.
Evet.
Ondan sonra dere devesi Bostan'ı Mehmet Ali'ye veriyorlar.
Ha. Evet.
Oradan iki tane kız çocuğu oluyor. Turp gibi.
Evet.
Ne arıza var ne sakat var. Babam öldükten sonra da
Evet.
şu havlunun içi gıcık sığır çoğdu. Hayvan tersi yığılır çıkardı. Oradan gelirdi bak. Bizim iki gün evde yatardı.
Baban öldükten sonra.
Babam öldükten sonra.
Allah Allah.
Anam da hocaya gitmiş zaten.
Tamam.
İki üç gün yatardı kız çocuklarına biz oynardık burada.
Vay anasını.
Bitirdi mi? Ebem derdi. Niye iyisi kızım söyle derdi.
Evet.
Karı ne veriyordu, ne götürüyordu giderken onu bilmiyor. Böylelikle ayrıldılar.
Ha.
Sonra İmine anamızdan olan çocuk bayağı kocaman olduydu.
Kızlar.
Kız. Bayağı on on iki yaşına girdi değil mi lan?
O de- şey kız sa- oturak.
Hı, hı, hı.
Yok şu kocaman oldu.
Kocaman ya, uzun oldu.
Ya.
Hastalandı, o da öldü.
Ha.
İmine geldiğinde burada
Burada şeyden, bu, babandan olma değil mi?
babamdan olan. Hı.
Vay anasını. Oturak mıydı yani çocuk?
Oturardım, elinden tutardım, zorla bağa giderdik, depil düpül depil.
Oturak oturak.
Ha.
Orada bağın dibine oturduk, birer silkim üzüm yerdik.
Evet.
Başka bir şey diyemezdi, uf derdi. Hadi gidelim derdi Razar.
Evet.
Elinden tutardık, acık gittim oturduk, bir dinlenirdik, öyle öyle gelirdik.
Evet. Şimdi bu Ali. Bir Ali'yi anlattın. Şimdi bu, kaç tane amcan var senin?
Ali'yi anlattım, amcam bir Ali var.
Olur mu ya? Bir de Mehmet vardı.
O başka karıdan.
Öyle mi? Ha, Ali öz, öz şeyi senin.
Ali ile babam öz.
Öz ha.
Öteki
Mehmet'in
Karagöz Mehmet derlermiş ona. Sen de bilirsin lan, sen Niyazi'nin bilmiyor mu?
Duyuyordum da bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum.
Hı.
Yani ebem rahmetli öyle derdi.
ha.
O
Karagöz mü? E, Niyazi'nin evi oldu, onun muymuş? Babam çoban durmuş, ona bir şey diyorlar.
onunmuş.
Zenginmiş o lan. Cam, o, o Niyazi'nin evinde.
Hangisi? La ni zengin, ya zengin değilmiş ya.
Yok yok.
Babam çoban durmuş lan. O, o, o adama camızları falan varmış.
Yok yok yengem. Seni rahatsız etmeyelim mi?
Ya ya.
O, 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 ben onu bilmiyorum.
Ha.
Ba- babam çoban durmuş lan.
Şimdi e, dur.